Arkadaşlar şimdi size incir ağacını göstereceğim. Konya'da incir ağacı yetişmiyor diyorlar ama Konya'da da incir ağacı yetişiyor görmüş olduğunuz gibi. Burada devasa bir incir ağacı yetişmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hatta üzerinde incirler falan da var. İncir falan dolu. Şöyle geniş alayım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde gelişim yapmış. Gelişmiş. Hatta size incirini de göstereyim. Tam arkadaşlar şurada incir var. Ufak bir incir var. Büyük ihtimal daha bu büyüyecek. İncir ağacı. Görmüş olduğunuz gibi. Dişisi var, erkeği de var. Onları da size göstereyim. Bakın. Ee, şu elim el gibi olan yapraklar erkek oluyor arkadaşlar. Dişisini de size göstereceğim. Dişisi de dişisi de burada arkadaşlar. Böyle üç yapraklı dolgun. Bu dişi. Dişi var, erkek var. Karışık bir şekilde çıkmış. Dişisi de erkeği de çıkmış arkadaşlar. Hatta şurada incir de var. Hatta bu pek gelişmemiş inciri. Kurumuş. Yani bayağı büyük bir incir ağacı. Dişisi de erkeği de belli zaten. Bakın şu dişi, bu erkek arkadaşlar. İnsan eli gibi olan. Ondan sonra ben az önce gösterdim. Bakın şu da dişi olan. Yaprağı böyle dolgulu. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun yaprağı e, içinde beyaz bir sıvı var. O elinizdeki yaralar olsun, ondan sonra elinizi yakabilir. Bildiğime göre. E, dalında da aynı şekilde o beyaz sıvı var arkadaşlar. Yani bu şekilde görmüş olduğunuz gibi incir ağacı.